Merhaba, Fikir Al kanalına hoş geldiniz. Boğaz ağrılarına, gribal enfeksiyonlara çok iyi gelen bir besinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu sabah kalktığımda boğazım acayip ağrıyordu. E, sırtlarım, vücudum, her tarafım ağrıyor. Hemen kendime şöyle iki kaşık ev tarhanası koydum, pişirdim. İçerisine de birkaç parça ekmek attım. Dilerseniz ekmeksiz de yiyebilirsiniz. Ben bunu hem kahvaltı olsun hem de gribime iyi gelsin diye ev yapımı tarhanayı pişirdim. Kısaca sizlere anlatayım nasıl pişirdiğimi arkadaşlar. iki yemek kaşığı tarhana birazcık ılık suda beklettim. Sonrasında içerisine iki su bardağı suyumu ekledim. Soğuk suyumu koyulana kadar karıştırdım. Ev yapımı tarhanayı zaten yaparsınız, bilirsiniz. Sonrasında pul biberle üzerine yağ yaktım. Dilerseniz ekmeksiz olarak da e, içebilir. Ben ekmek doğradım içerisine, bu şekilde kendime hazırladım. E, bu bana e, gribime iyi gelecek doğal antibiyotik sevgili arkadaşlar. Sizlerin de eğer boğaz ağrınız, e, vücut ağrınız var ise, gripseniz denemenizi tavsiye ederim. Yanına da bir bardak sıcak çayımı, sıcak limonlu çayımı hazırladım. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğim. Bu videodaki çekme amacım, eğer gripseniz, boğazınız ağrıyorsa ev tarhanası bire bir.